Hepinize merhaba gençler. Ark'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Müthiş bir hava. Ya sen yine mi geldin ya? Gel. Daha bismillah ya. Bir dur. Müthiş grafiklerle karşınızdayız. Şimdi geçen bölümde neler yapmıştık bir hatırlayalım. En son şu arkadaş için dur ateşi yak. Ee, bol bol demir madeni topladık. Bu arkadaş bol bol demir üretiyor. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Al bakalım on sekiz taneyi. Şuraya koyalım. Ne yapabiliriz? Silahlar nerede? Göremiyorum. Ha gördüm, bir saniye. Bak bunu yapabiliyoruz. Onun dışında ben şey yapmak istiyorum. Şurada mı? Değil. Dur bakayım. Değil. Burada değil. Deri mi yok? Deri var ya. Deri nasıl yok? Ah. Şunu bir yapalım. Tam da on sekiz tane lazımmış. Ya bu var ya, hayat kurtarıyor gençler. Gerçekten müthiş. Şimdi biz neyi yapamıyoruz? Biz bayıltıcı ok yapamıyoruz. Yani yapamıyoruz derken ee, şeyi açmıyor. Bak bunu da açmıyor mesela. Çok garip. Yani aslında bunun ön koşulu diye bir şey yok. Ama bir ön koşul var diyor ve kabul etmiyor. Bunun asla sebebini öğrenemedim. Ha şöyle de bir durum var. Şimdi aç hadi bunu da aç. Yani bayıltıcı ok olmadan nasıl hayvanları temleyeceğiz? En ufak bir fikrim yok. Yani inşallah şunu açar da bari onunla bir şey yapabiliriz. Şimdi benim hiç derimiz kalmadı değil mi? O yüzden şöyle şu arkadaşa gidip lan sen nesin? Gel lan buraya.
Hayvan gibi tepeme atladı ya. Ne çalmış? Etimizi çalmış. Nereye gitti o vurduğumuz? Burada. Gel yavrucuğum. Gel çocuğum. Al işte. Ya deriye ihtiyacımız var ya. Bir dur ya. Oğlum sen ne kadar kaç levelsin, sen ne kadar dayanıklı bir hayvansın ya. Allah Allah. Niye yapamıyoruz? Odunumuz mu yok? Neyimiz yok? Her şeyimiz var. Ha, lif mi yok? Aa, artık lifimiz var. Hem de istemediğiniz kadar gençler. Lif olayını çözdük. <clears throat> Yani oyunun başından beri en çok bizi zorlayan şey şu lifti. Artık var ya, istemediğiniz kadar lif var. Lif olayı şu andan itibaren çözülmüştür. Bitti. Nokta. Şunu üret. Hatta şunu da üret. Gerçi keşke üretmeseydik. Neyse. Hatta modlu ya bu. Bütün lifler üst üste toplanıyor. Müthiş. Ağırlığı bir iki yüz yapalım ya. Ya şu bayıltıcı ok niye olmuyor? Bir türlü aklım almıyor ya. Ya ben bu hayvan nasıl şimdi şey yapacağız? Biraz ok üretmek istiyorum. Hatta bir arbelet üretelim. Bak mesela orada şey var. Kuş var. O kuş inerse yumruklayarak bayıltmayı deneyeceğim. Oğlum korkuttun lan. Ne arkadan sinsi sinsi geliyor. İniyor. İniyor da suya mı iniyor ya? Yok.
Rengi de güzelmiş bunun. İnşallah bayılır böyle. Vurdukça bizim de canımız gidiyor ya. Aha bayıldı vallahi. Dur canım. Dur gülüm. Ah, hah. Hadi bakın güzel güzel burada evcilleş olur mu? Erkek otuz altı seviyesi de güzelmiş. Sen ne yapıyorsun lan burada? Gerçekten iki deri mi veriyorsun bana? Hı. Şimdi burada zararlı bir hayvan yok gibi görünüyor. Biraz daha eve yakın bir şekilde bayılsaydı çok iyi olurdu. O da zararsız. Renkleri güzelmiş ama hayvanın. otuz altıncı seviye. Bir bakalım bunun eğerini üretebiliyor muyuz? Şuraya bir pterodon yazalım. otuz sekizinci seviyede açılıyor. Bizim seviyemiz kaç ki? Hiç bilmiyorum. Niye açılmıyor? Bak bu da açılmıyor. Ve bazı şeyler açılmıyor. Sebebi ne hiç bilmiyorum. Mesela bu bayıltıcı ok olsaydı. Allah Allah. Hayır, ön koşul ne ki acaba? İstediği ön koşul ne? Biz kaç seviyeyiz? otuz yedi. Ha, bir level sonra zaten Pterodon'un şeyi açılacak. Şunları bir atalım üzerimizden. Şunu da at. Bu arkadaş ne? Büyük lan. Niye teamlenmiyor? Çünkü aç değil. Vallahi bunu biraz böyle bekleyeceğiz. Yoksa yani burada çok bir vahşi yaratık yok. Gidip gelebiliriz şeye. Oku bırakıp arbelet üretmek istiyorum.
Biz burada şey üretmiş miydik? Bu ne? Şunu açacaksın oğlum. Bir tane üretmişiz. Şunları da atalım şuraya. Ya çok garip mesela. Bunlar niye birleşmiyor? Mesela şu yedi tane niye birleşmiyor? Bazı modlar birbiriyle çakışıyor mu? Anlam verebilmiş değilim. Şunu da at abi şuraya. Şuradan bizim şeyleri bir alalım. Bak yirmi yedi tane olmuş. Güzel. Aç abi. Silahlar. Menzilli. Bir tane şundan üretelim şimdilik. Aslında bir tane de şey üretelim. Yakın dövüş şundan. Tamam. Şu mızrağı da atalım. Evet, şu an Pterodon'un eğerini öğrenebileceğiz diye tahmin ediyorum. Biraz ok üretelim ya. Yok mu ok üretecek malzememiz? Lan. Rahatsız çocuk. Ne bağırıyorsun arkamdan? Ne verelim? Dayanıklılığa verelim. Pterodon'un eğerini açtık. Heh. Şuna bir de bakalım. Evcilleşiyor. Güzel. Hatta şunu da koyalım. Bunu bir yesin. Lan. Lan oğlum o tarafa kaçma. Ben gidiyorum ya o tarafa. Acaba buna kitin keratin lazım mıydı? Onu merak ediyorum şu an.
Hemen bir bakalım. Kitin keratin sanırım lazımdı bunu üretmek için. Buna eğer üretmek için lazım diye hatırlıyorum. Bakalım. Artı on beş seviye. Evcilleştirme verimi çok iyi. Bir tane daha yediğim zaman evcilleşti. Üretim. Pterodon yazalım. Bak yetmiş beş tane kitin keratin lazım. Deri lazım. Deri kolay. Deri buluruz. Biraz sağlığa verelim. Her açtığımda bunu deneyeceğim. Yok. yüzde on beş, artı on beş verecek. otuz altı olacak sana. kırk bir elli bir seviye olacak. Bence gayet iyi. Ama tabii kitin keratin lazım. Onun için şu yukarılara bir yerlere gideceğiz. Şunu evin yakınlarında dibine bir yere sokayım da. En azından kimse ilişmesin. Hadi oğlum bir lokma daha ye. Hadi çocuğum. Donuyor muyum? Aha. Dur gelme dur. Dur gelme, ben geliyorum gel. Gel yürüyerek gidelim. Uçma gel. Neyse uç hadi gel. Gel uç hadi gel. Gel bak şuraya. Dur. Dur yavrucuğum. Hı. Dur bakayım. Hı. Dur. Tamam orada dur hadi. Yani burası iyi gibi aslında. elli bir seviye olmuş. Tahmin ettiğimiz, hesapladığımız gibi. Ve hemen de bir seviye atlamış. Şimdi öncelikli olarak buna hareket hızı vereceğiz. Dur bakayım aslan parçası. Şunları ben şuraya bir gideyim ya. İnşallah buna kimse ilişmez burada. Yukarıya bir çıkalım. Yukarıda belki karınca marınca bir şeyler bulursak.
Yemek acıkmışız ya. Eğer yukarıda bulamazsak, bak deriye de ihtiyacımız var. Aslında bunları da bir yandan şöyle alsam olur. Heh. iki yüz küsür. Lan oğlum ne şerefsizsin ya. Bak bir şey daha çaldı ya. Ya yemin ediyorum ben böyle bir kuş görmedim ya. Yani burayı terk edersem sırf bu kuşlar yüzünden terk edeceğim ya. Ne bela bunlar ya. Baltayı aldılar ya. Buralarda acaba şey var mıdır ki? Karıncadır marıncadır. Ne mesela? Bir şeyin dışkısı. Mesela ne var buralarda? Sanki buralarda çok böyle karınca, şu arkadaşa çok bulaşmayalım da. <clears throat> Karınca var gibi sanki. Asıl şöyle akrep yılan mılan olsa onlar da direkt kitin keratin çıkıyor. Bende niye şey var ya? Niye aksiyon müziği çalıyor hala? Böyle ormanlık alanlarda aslında şey var. Ne derler ona? Ee, karınca marınca geliyor diye hatırlıyorum. Bu nasıl yeryüzü lan böyle? Tuhaf. Şimdi biz orada değiliz ya. Ne oluyor oğlum? Ödüm koptu lan. Nasıl gök gürültüsü öyle? Allah Allah.
Allah korktum ha. Ya şunlardan kitin keratin çıkıyor da on saat uğraşıyoruz ya. Yemin ediyorum bunu öldürmek için on saat uğraşıyoruz. Değer mi? Çok başka bir şekilde de buluruz diye tahmin ediyorum yani. Bak bunlar da çok uzun sürüyor mesela öldürmesi. Neyse dursun. İki tane var. Oo, bunun rengi ne güzelmiş ya. Cephanem yok. Lan sıkıştım. Oğlum bir gidin ya. Isırma beni. Ne oluyor lan, sen niye kaçıyorsun? Bir daha vurursa yalnız sıkıntı çıkabilir. İki tane daha geliyor. Bunlar beni acaba eve kadar takip ederler mi? Kafamda deli sorular. Bir de şöyle bir sorun var. Lan dur ya. Oğlum ne şerefsizsiniz ya. Ulan her yerimiz hırsız doldu ya. Allah gene neyi mi çaldılar acaba ya? Ha yemek gitti bak.
Yemin ediyorum her tarafı hırsız ya bu şey map'in. Ölmek üzereyim. Şu eve bir gideyim de. Dünya karardı. on yedi tane çıktı. Zaten var ya diğer bölümde buradan gideriz, ben size söyleyeyim. Niye diyorum? Çünkü baya baya Pterodon'a bineceğiz neredeyse. Ne, neydi lan? İlkel. Yok. Şu muydu? Değil. Abi etimizi de çaldılar ya. Nerede bizim şey? Üretmeye devam ediyor. Bunlar keşke beni buraya kadar takip etseler ya. Kaç tane? on tane mi var? Ne eksik abi? Biz niye üretemiyoruz? Mesela bol bol ok üretmek istiyorum ben. Çakmak taşı mı? Ya her tarafımız çakmak taşı arkadaş. Ah. Nerede o? Al sana çakmak taşı. İstemediğin kadar çakmak taş çıkarayım ya ben sana. Senin istediğin çakmak taş olsun kardeşim. Hatta sen şimdi odun da istersin. Olsun elli altmış tane olsun ya. Niye ok sıkıntısı çekiyoruz yani? Al sana bir de odun. Bir de bunu. Tamam. Gir abi şimdi. Ver oku bana. Ha yine bitti. Ne yok? Saman yok. Abi ama böyle çözemeyiz bu işi. Bir tane şeyde on yedi tane kitin keratin çıktı. Neydi onun adı? Kaplumbağadan. Üretim. Kaç tane oldu? yirmi oldu. otuz kırk tane olsun ya. Biraz daha cana vermek istiyorum.
Mesela bunu baltayla temizlesem acaba daha mı çok verir? Bir daha vursam zaten ölecek. Ver lan oklarımı geri. Mesela on yedi, bu kaç tane verecek? bir mi? Yok. Şunu yap. Bu hiç vermiyor lan. Kaç tane oldu? on iki tane. O da vermemiş ki zaten. Var mı burada kaplumbağa? Var. Hemen şu arkadaşı da alalım. Ne çaldın lan sen? Sizin kökünüzü kurutacağım var ya sizin. Vurma dur. Dur vurma dur. Sen niye vuruyorsun oğlum arkamda? Oğlum. Ya yürü git. Salak mıdır nedir ya? Bir tane mi? Oğlum saçmalama. Nereden bulacağız o zaman biz bir kiti keratini ya? on üç tane mi oldu şimdi? yetmiş beş tane lazım ya. Bu ne lan? Ha, acaba bu bunları şu an üretebildiğimiz için mi? Bir de mermi istiyorum birader yani. Mermi üretmek kolay mı? Peki. Peki bu arkadaş ne veriyor mesela? Şey yapsak.
Çıkamadık. Oğlum burası çok kalabalıklaştı ha. Bakma arkana, bakma, bakma. Ben bu arkadaşların bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Neyse yatağımıza geri doğalım. Kitin keratin olayına acilen bir çözüm bulmamız lazım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bir dahaki bölümde şu arkadaşa binmiş olacağız.